Arkadaşlar merhaba. 26 Temmuz Cumartesi ABD Saratoga'dayız. 9 koşuluk bir program var. 20.40'da başlıyor. Birinci altılı ganyanın ilk ayağı bir satış koşusuyla 3 yukarı İngilizlere mahsus 1400 metre kum pistte start alacak. 17.500 bir satış koşusu, 36.000 dolar toplam ikramiyesi var. 6 numaralı Middle Market'la başlayacağız. İki önceki starttaki maiden koşuyu yaklaşık 2 boy farkla 1400 kumda 1.25.82 ile kazanmış. Daha sonrasında da 3 grup koşularda start almış bir isim. Manuel Franco ile start alıyor bugün. 8 numaralı Tarpolin Jose Ortiz ile start alacak. O da iki önceki startında 1300 metre kum pistteki maiden koşuyu 1.20.09'da favori oldu. Yaklaşık 7 boy farkla kazanıyor. Daha sonra o da 3 grup koşularda start almış. Bir de 1 numaralı Profitability Junior Alvarado ile bu koşuda şans verdiğim son isim. O da önceki startında bir ikinciliği var. 26.500'lük şartlı koşuda 1200 kumda. İkinci koşu 3 yukarı İngilizlere mahsus 1800 kumda start alacak. Opsiyonel satış koşusu. 100 binlik bir şartlı satış koşusu, 120 bin dolar toplam ikramiyesi var. 266 gün sonra start alacak olan bir numaralı Arthur's Ride, iki önceki starttaki grup 1 koşuyu Saratoga'da geçen sene 3 Ağustos'ta 1.48.54 ile 1800 kumda kazanmış bir isim. Ondan önce de bir satış koşusunu 2000 kumda 2.00.99'da kazanmış. Bu grupta bu koşuyu kazanmaya en yakın isim bir numaralı Arthur's Ride. Üçüncü koşu bir satış koşusu. 3 yukarı İngilizlere mahsus 1100 çimde start alacak. 35 binlik bir satış koşusu, 50 bin dolar toplam ikramiyesi var. 3 numaralı Hard Par'la başlayacağız. 1200 çimdeki önceki starttaki maiden koşuyu kazanan bir isim. 2 numaralı Cousin Ed, o da son starting maiden koşuyu 1200 metre çim pistten kuma alınan yarış 1.10.65'te kazanmış. 9 numaralı Korongo'da Jose Ortiz'le start alacak. Nispeten üst grup koşulardan bu koşuya geliyor. 8 numaralı Nanoman Ricardo Santana Jr. ile ve 10 numaralı Coach Del War Irad Ortiz Jr. ile yazılabilir bu ayakta. Dördüncü koşu ikinci altılı ganyan ilk ayağı 22.17'de start 3 yukarı dişi İngilizler mahsus 1700 şimdi bir şartlı koşu. Biraz zor bir koşu.
95 binlik bir şartlı koşu. 4 numaralı Tongue Twister'la başlayacağız. Önceki iki startında iki tane ikincilik elde etmiş. 1700 çimde 13 Şubat'ta bir satış koşusunu 1.41.22 ile 1700 çimde kazandıktan sonra önceki iki startında ikincilikleri olan bir isim. 12 numaralı Bryant Cooper son startındaki üst grup sayılabilecek bir maiden koşuyu 1800 çimde 1.49.65 ile kazanmış. 8 numaralı North End Lady Dylan Davis de start alıyor. Son 4 startında tabelada yer bulmuş bir isim. 10 numaralı Royal Bobby de Jose Ortiz de son startında bir üçüncülüğü var. İki önceki startındaki favori olduğu maiden koşuyla 6,5 boy farkla 1600 kumda 1.42.16 ile kazanmış. Daha sonra 16 numaralı Crimson Queen gerçi koşudan çıktı ile ekürü olan 1 numaralı Roagna var. Javier Castellano ile start alacak ve 5 numaralı Sail with the Wind önceki startında bir ikinciliği var. 1700 çimde Katie Davis'le start alıyor bugün. Uçtan çıkan isim olursa start alacak olan 13 numaralı Somerville ve 15 numaralı Dream on Cara bu durumda onlara eklenmeli. Beşinci koşu iki yaşlı dişi İngilizlere mahsus bir maiden koşu 1200 kumda start alacak. 100 binlik bir maiden koşu. Zor bir koşu. 8 numaralı Immortalize'la başlayacağız. Irad Ortiz Jr. ile start alacak olan bir Garner'ın yavrusu. 4 numaralı Vayra ve Koma yavrusu Jose Ortiz'le start alıyor. 6 numaralı Come On Get Happy Kendrick Carmouche'la start alacak olan bir McLean's Music yavrusu. 7 numaralı Tommy Joe'da Into Mischief yavrusu John Velazquez'le start alıyor. Todd Pletcher antrenesinde. 9 numaralı bir diğer Into Mischief yavrusu Academia Manuel Franco'yla, 2 numaralı Tenese Belle Yapon yavrusu Joel Rosario ile ve 1 numaralı Alpenglow Charlatan yavrusu Luis Saez'le bu koşuda şans verdiğim diğer isimler. Altıncı koşu 3 yukarı İngilizlere mahsus 1200 kumda bir şartlı koşu. 95 bin dolar toplam ikramiyeli bir şartlı koşu. 4 numaralı Blamicker'la başlayacağız. Kariyerinin 3 startında ikisini kazanmış. 1100 kumdaki maiden koşuyu 1.06.70 ile, son starttaki şartlı koşuyu da 1100 kumda 1.03.83 ile 7.5 boy farkla Andrea Mori ile kazanmış. Bugün de aynı jokeyle start alacak. 2 numaralı Stevie son startında bir ikinciliği, iki önceki startında da yine bir ikinciliği var. 1200 kumda her ikisi de Irad Ortiz Jr. ile start alıyor bugün. 6 numaralı Roofer Ricardo Santana Jr. ile start alacak son starttaki maiden koşuyu yaklaşık 4 boy farkla 1200 kumda 1.09.36 ile kazanmış bir isim. Daha sonra 9 numaralı Kenny B, Jose Ortiz ile start alacak olan bir isim. Ve 8 numaralı Düzeltiyorum. 3 numaralı Bekinda Manuel Franco ile son startında bir ikinciliği var. Ve 8 numaralı Sir Cartwright Junior Alvarado ile bu koşuda şans verdiğim son isim. O da iki önceki starttaki maiden koşu 1300 kumda 1.18.85 kazanıyor. Önceki startında favori olduğu koşuda bir ikinciliği var 1200 kumda. 7. koşu Lake George Stakes koşusu. 3 yaşlı dişi İngilizlere mahsus bir grup 3 koşu. Burada da 3 isim öne çıkıyor. 175 binlik bir grup 3 koşu. 5 numaralı Classic Q son starttaki listed koşuyu favori oldu. 1600 çimde 1.32.21 ile kazanan bir isim. Daha sonra 10 numaralı Play With Fire aynı koşuda yarım boy farkla ikinci olmuş. Önceki starttaki listed koşuyu da 1600 çimde 1.39.11 ile kazanmış bir isim. Son olarak 4 numaralı Lavender Disaster'da o da aynı koşuda Classic Q'nun kazandığı Play With Fire ikinci olduğu koşuda üçüncü oluyor. Önceki starttaki satış koşusunu 1600 çimde 1.36.99'da favori olduğu koşuyu kazanıyor. Kariyerin ilk starttaki maiden koşuyu da 1700 çimde 1.44.11'de kazanmış bir isim. Bu üç isim yeterli gibi gözüküyor. 11 numaralı K-Cup koşu kullanılırsa ilave edilmesi gereken bir isim. Son iki startındaki kum pistteki Maiden ve Black Type koşuları 1300 kumda 1.17.76, 1400 kumda 1.23.79'larla kazanmış bir isim. 8. koşu Jim Dandy Stakes koşusu. 3 yaşlı İngilizlere mahsus bir grup 2 koşu 1800 kumda start alacak. Burada da 5 numaralı Sovereignty koşuyu kazanır gibi gözüküyor. Grup 2 koşu 500 bin dolarlık koşu 5 numaralı Sovereignty Junior Alvarado ile start alıyor. Son iki starttaki Kentucky Derby ve Belmont Stakes koşularını 1,5 ve 3 boy farklarla aynı jokeyle 2000 kumda 2.02.31, 2.00.69 dereceleriyle kazanmış bir isim. Bugün de Junior Alvarado ile start alıyor. Bu grupta hata yapması, koşuyu kazanması lazım. Geldik son koşuya. 3 yukarı dişi İngilizlere mahsus 1700 çimde bir koşu. Bir maiden koşu. 90 bin dolar toplam ikramiyeli. 6 numaralı Nona Lin'le başlayacağız. Favori olduğu son startında boyun farklı bir ikinciliği var. 1700 çimdeki 90 binlik son starttaki maiden koşuda. 5 numaralı Will of a Woman'le John Velazquez'le start alır. O da son startında aynı koşuda boyun farkıyla üçüncülüğü var. Ondan önceki iki startında 74 binlik maiden koşularda 1300-1200 kumda ikincilikleri olan bir isim. 9 numaralı Hello Beauty son iki startında üçüncülüğü var. Son startında üçüncülüğü bir boydan az bir farkla Franco Dettori ile start alıyor bugün. Bütçeniz müsaitse 3 numaralı Off Script Irad Ortiz Jr.'la kariyerinin 4 startının üçünde ikincilikleri var. 1200, 1400, 1300 metre kum pistte bu mesafeler.
Ve 1 numaralı Night Jasmine, Just One More'un ekürisi, son starttaki üçüncülüğü yarım boy farkla Joel Rosario ile start alacak bugün. Altılı ganyan şablonları ekranda görüldüğü şekilde size bir yol göstermek adına yaptığım bir çalışma. Kendi çalışmanızı mutlaka ekleyin. Birinci koşu 20.40'da başlıyor. Birinci altılı ganyan ilk ayağı 6 numaralı Middle Market, 8 numaralı Tarpaulin ve 1 numaralı Profitability. İkinci koşuda 1 numaralı Arthur's Ride tek olur gibi gözüküyor. Üçüncü koşu 3 numaralı Hard Bar, 2 numaralı Uzen Ed, 9 numaralı Korongo, 8 numaralı Nanoman ve 10 numaralı Coach Del var. Dördüncü koşu ikinci altılı ganyan ilk ayağı 22.17'de start alacak. 4 numaralı Tongue Twister, 12 numaralı Bryant and Cooper, 8 numaralı North End Lady, 10 numaralı Royal Bobby, 1 numaralı Roanga, 16 numaralı Crimson Queen'in ekürisi ve 5 numaralı Sail with the Wind. 13 ve 15 koşudan çıkan isim olursa start alacak olan isimlere de dikkat. 5. koşu 8 numaralı Immortalize, 4 numaralı Vayra, 6 numaralı Kame Getepi, 7 numaralı Tommy Joe, 9 numaralı Akademia, 2 numaralı Tenese Belle ve 1 numaralı Alpen Glow. 6. koşu 4 numaralı Blemiker, 2 numaralı Stevie, 6 numaralı Roofer, 9 numaralı Kenny B, 3 numaralı Vekinda ve 8 numaralı Sir Cartwright. 7. koşu 5 numaralı Classic Q, 10 numaralı Play with Fire, 4 numaralı Lavender Disaster. Koşudan çıkan isim olursa 11 numaralı K-Cup. 8. koşuda 5 numaralı Sovereignty koşuyu kazanır gibi gözüküyor. Junior Alvarado ile Godolphin ekürüsüne ait bir isim. Son koşuda da 6 numaralı Nana Line, 5 numaralı Bill of a Woman, 9 numaralı Hello Beauty, 3 numaralı Off Script ve 1 numaralı Night Jasmine, o da 11 numaralı Just One More'un ekürisi yazılabilir bu ayakta. Yorumları beğeniyorsanız şuradaki abone ol butonuna tıklayıp kanala abone olursanız sevinirim. Abone olan arkadaşlar da beğen butonuna basarak kanala destek verebilirler. Hepinize bol şanslar diliyorum.